Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. Bir kendimi şöyle bir ortalayayım bakayım nasıl oluyor. Ha. <clears throat> Şimdi bu video Witch filmi ile alakalı olacak. Witch filmi iki bin on beş yapımı bir film. Bir A yirmi dört filmi. Ben A yirmi dördün filmlerine ayrıca hastayım. Ve bunda Ralph Ineson oynuyor. Ines, Ineson. Adını hiç düzgün okuyamıyorum bu herifin. Ama bu adamın inanılmaz bir ses tonu var abi. Bu adamın ses tonuna ben hastayım.
Caleb, will thou read out a chapter of the Word tonight? We must find some light in our darkness. Tomorrow we will have a fast day.
Şimdi bu film bir A yirmi dört filmi olduğu için gene havada uçan karakterler, gene böyle garip ölümler, efendim böyle garip değişik şeyler var. Şimdi bu film bin dokuz yüz, bin altı yüz, bin dokuz yüz ne ya? bin altı yüz otuzlarda İngiltere'de abi yeni göç etmiş böyle Puritan, e, aile dini görüş ayrılıkları nedeniyle bütün şeyden, e, kalabalıktan, yani community'den, komün bir şeyden işte neyse ne denir ona, böyle bir köyden ya da bir yaşamdan, e, kopartılıyor, yani dışlanıyorlar. Ve burada bu filmde bu ormanın içerisinde, yaşadıkları ormanın içinde bir cadı var. Ya bu cadı bu aileye musallat oluyor abi. Bu, bu kolo, ha, koloni koloni, Plymouth konu-, kolonisi, kolonisi. Plymouth kolonisinden kovuluyorlar. Ve eşi Catherine ve çocukları ve artı iki tane ikiz kardeş ormanın kenarında böyle bir atıl bir evde yaşıyorlar. Şimdi film ilk bebeğin, bir bebeğin, e, Thomasin'le kızla oyun oynamaya, yani gezmeye gittiklerinde bebeğin kaybolmasıyla başlıyor.
Where is Sam? Where is Sam? Where is that little man? Peep-boo! <laughs> There you are. There you are. Peep-boo! Sam? Samuel!
Bebeği cadı bayağı kaybedip alıp abi. Sonrasında da sarımsak ezdiğimiz şeye ne deniyor? Dövücüler. O dövücüler, dövücüler. Dövücünün içinde ezerek yağını vücuduna sürmesiyle devam ediyor abi. Ondan sonra bu cadının bunlara musallat olmasını takiben bunların tarlalarının tarlalarında böyle bir artık ürün yetişmemeye başlıyor. Mısırlar çürüyor. Hayvanlar huzursuz hale geliyorlar. Ondan sonra bu arada bu ailenin bir ke-, keçisi var. İsmi de Black Flip. E, siyah bir teke.
What ails Caleb, Black Phillip? What ails him? Did Thomasin make him sick in the wood?
What say ye?
Black Phillip safe, you are wicked. Aye, he told me too.
Gide git gide do- garip garip davranışlar yapmaya başlıyor abi bu. Sonrasında bu Thomasin'le Çelep, Selep, Çelep diye mi okunuyor çocuğun? Caleb, Caleb ee, şey yapıyorlar abi. Ormana gidiyorlar ve bu çocuk burada cadıyla, ufak çocuk cadıyla karşılaşıyor. Ve bu cadı kılık değiştirerek, bildiğiniz bir e, elma cadı hikayesi vardır ya, cadı ne yapar abi? Elmayı getirir ve çocuklara e, evini böyle şekerden gösterir. O hikayenin ismi neydi ya? Hikayeyi unuttum şimdi. O hikayede çocukları bir şeylerle kandırarak çeker. Burada da çocuğu e, evine doğru, evinin önünde bu çocuğa farklı bir kılıkta gözüküyor. Ve bu çocuğu abi böyle bir e, saçma sapan bir sahne var orada biliyorsunuz. Ufacık bir çocuğu öpüyor. Öperken de elini yana uzattığı anda cadı elini görüyoruz. Ve burada amaç aslında bu çocuğa bir büyü aktarmak. Ve bu çocuğu büyü aktardak, aktardıktan da konuşamadım. Bu büyüyü aktardıktan sonra bu çocuğa abi, bu çocuk lanetleniyor. Ve çok creepy bir şekilde böyle can çekişerek
My lord! <laughs> My lord! My love! My soul salvation! Take me to thy lap! <laughs>
ölüyor. Ama ölmeden önce tabii dini vecd halinde konuşuyor. Yani e, İsa ile tek beden haline geldiğini haykırıyor ve ölüyor. Ondan sonrasında e, aile içinde bir karışıklık başlıyor. Artık ki bu Thomasin'in, e, bu kızın artık cadı olduğunu inanmaya başlayan bir aile e, profili oluşuyor. Böyle yine üstümüzden Skyhawk'lar geçiyor abi. Bir dakika geçsin onlar. Helikopter geçiyor. Bizim evimizin yakında bir havaalanı var. Askeri havaalanı. Oraya inip çıkıyorlar. Neyse. Karısı kadını, kızı cadı olarak yaftalıyor. Aynı zamanda ikiz kardeşler de Thomasin'in büyü yaptığını ve bu büyüleri onun yaptığını iddia etmeye başlıyorlar. Ve ondan sonrasında da anne artık dayanamayıp kıza saldırıyor. Kız da kendini korumak için kendi anasını öldürüyor.
Ya bu A yirmi dördün böyle bir şeyi, aile içi çatışmaları böyle absürt ve abartılı vermesi. Ben A yirmi dört filmlerini çok seviyorum. Biliyorsunuz Hereditary, Midsommar, Bring Her Back, bunlar da A yirmi dört filmleri. Neyse abi, anne öldükten sonra baba da Black Flip'in buna boynuz atmasıyla bir yaralanıyor. Sonra onun üstüne hamle yaparken kütükler devriliyor, ölüyor. Bütün aile patates oluyor abi.
Thou art my father.
No, sonrasında abi Thomasin Black Flip'e yaklaşıyor ve e, onun gerçekten konuştuğunu duyuyor abi. Ve çok güzel bir geçiş var abi. İlk böyle keçi ayağını görüyoruz. Sonra adamın ayağına dönüşüyor. Yani şeytan figürü belir, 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 beliriyor.
Remove thy shift.
Uh, would you like to live deliciously? Yani lezzetli ve zevkli bir <clears throat> hayat sürmek ister misin diye soruyor kıza. Thomasin de çaresizlik ve arayış içinde olduğu için bu anlaşmayı yapıyor. Ve sonrasında çıplak bir şekilde cadıların olduğu ve ritüel yaptıkları alana doğru ilerliyor abi. Ondan sonra bütün cadıları böyle garip ritüeller yaparken görüyorsunuz. Hepsi çıplak. Bu Hereditary'nin finalinde de var biliyorsunuz yükselme. Bunda da abi o yükselme sahnesi oluyor ve hepsi yükseliyor. Kız yukarı yükselirken mutluluk çığlıkları atıyor. Gülüyor, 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 gülüyor gibi şeyler. Abi bu filmin alt metninde dini baskı ve günah korkusu işlenmiş aslında. Ee, kadın özgürlüğünden bahsedilmiş. Doğaüstü mü yoksa psikolojik mi? Yani film boyunca cadı şeytan gerçekten var mı?
Ya da yoksa ailenin korkuları ve dini takıntılarından dolayı mı bunlar yaratılıyor gibi şeyler bu filmde işlenmiş. Yani abi bu filmi ben ilk izlediğimde gerçekten çok etkilenmiştim. Bir miktar, bir miktar beni e, yani bazı yerlerinde şişirdi. Bazı yerleri çünkü ağır ilerliyor ama ben dün The House That Jack Built diye bir film izledim abi. iki bin on sekiz filmi, bir seri katili anlatıyor. Bak hayatımda bu kadar etkilenip, iğrenip, tiksinip bu kadar sıkıldığım bir film olmadı abi. iki saat otuz dakika boyunca arada böyle sanatsal girişler, böyle dünyanın en ünlü piyanistinin işte, e, Bach fügler çaldığı sahneler, böyle mırıldanmaları, arada tablolar, filmin finalinde geçen böyle enteresan yerlere cehennem figürleri bilmem neler falan filan. Sonunu sardırmak zorunda kaldım abi. iki saat otuz iki dakika film. Ya film bitmiyordu. Ya birini öldür da artık diyoruz yani, öldürme sahnesine gele gelemedik. Ben böyle bir açtım baktım daha bir saat on sekiz dakika var lan dedim bu film ne kadar? Girdim I M D B'ye baktım iki saat otuz iki dakika abi film. Onun videosunu ayrı yapacağım. Deşeceğim bu filmi yani, öyle söyleyeyim. Bunların dışında abi benim The Witch filmine vereceğim puan on üzerinden yedi yedi buçuk falandır. Bu film gerçekten ciddi güzel bir film. Alt metin olarak da güzel, sinematografisi mükemmel, ee, görseller mükemmel, konu mükemmel, oyunculuk çok iyi, her şey çok güzel. Sadece A yirmi dört filmi yani bir tık garip bir film. O yüzden bu filmi böyle bazıları, bazı insanlar izlerken yadırgayabilirler. A yirmi dört filmleri böyle kolay izlenebilitesi olan filmler değil. O yüzden bu filmi izlemeyenlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Her video söylüyoruz. beş yüz videodur söylüyorum. Ee, abone olmak, yorum yapmak ve videoyu beğenmek aslında bana çok güzel destek oluyor. Bir de katıl abonesi olabilirsiniz. Cahim iki setinden şimdi katıl abonelerine özel videolar paylaşmaya başladım. Bundan mütevellit, e, katıl abonesi olmanız, videoyu beğenmeniz, abone olmanız, bu tarz şeyler benim motivasyonumu da çok yukarı çekiyor ve ben, e, daha daha detaylı videolar çekmeye özen gösteriyorum. Artık yerli yapmıyoruz biliyorsunuz. Yerli filmlerle vakit kaybetmek istemiyorum. Sonra suçlu oluyoruz yani. O filmlere gelişsin diye yorum yapılıyor. Ama onları sözde egosu olmayan, egosu egosundan geçilmeyen bazı yönetmenimsi arkadaşlar, e, şey yapıyorlar, içerliyorlar sonra. Bundan mütevellit de durum böyle. E, yerli film yapmamaya karar verdim. E, yani, e, durum bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.